Hey selam. Videoya tıkladın ve evet ben karşına çıktım. Bir like atabilir misin? Attığın için teşekkür ederim. O zaman videoya başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty dört Modern Warfare'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ama ondan önce iki dakika bir şey yapmam gerekiyor. Tamamdır. Discord'daydım maalesef ki. O... Neyse, ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde ne olacağı hakkında gram bir fikrim yok. Hemen hızlı bir şekilde bakalım neler yaşanacak.
Denizciler, gözcülerimiz kasabanın batı ucundaki bir binada Esad'ı tespit etmiş bulunuyor. Çevreyi güvene alıp Esad'ı yakalayacağız. Anlaşıldı mı? Şarjörleri doldurun.
Hayda, Esad'ı yakalayacakmışız.
Kıyı şeridi görünmeye başlıyor. Anlaşıldı Striker six four.
Oo, güzel bir yere benziyor şimdi bana bakın.
Sürüş on saniye içinde tamam. Anlaşıldı.
Ana görev ne peki? Gelelim. Bu silahlarımız gayet iyi silahlar.
Buradan ateş alıyoruz. Anlaşıldı, orada R P G'lerimiz var.
Biz de vuralım ara sıra ya. Gördüğümüzü vuralım.
Siktir, bu çok yakındı.
Ne çok yakın daha burada.
Hedefi görüyoruz.
Bir reload'umuzu atalım. Abi şu U H altmışlara bayılıyorum ya.
Beş saniye.
Nedensiz bir şekilde U H altmış seviyorum.
İşaret için beklemede kalın.
Halattan aşağı. Hadi, hadi.
Tamam, yürüyelim. Ne, de nereye yürüyelim? Evet, tamam. Uh, get in the position uh, to breach the H Q building.
İkinci takım, benimle hedef binaya gelin. Kımıldayın.
Hareket et! Blok pozisyonlarını ayarlayın, haydi!
Tamam.
İşte hedef bina. Sol taraftaki kapıya toplanın ve kırın.
Şimdi ben böyle arabanın arkasında kalsam, kafama roket yesem ne olur? Evet, Corporal, Private, Private, Teğmen. Başka? Aç, Private.
Bombayı patlat.
Allah Allah.
Yürü, yürü, yürü.
Aslında A K güzelmiş, A K'yi alırım. A K'yi de severim.
Jackson, nokta atışı yap.
O ölmediyse bir şey diyemem yani, helal olsun derim. Öl yani oradaki eleman. Öl.
Jackson, bir flashbang fırlat.
Abi bir dakika, bir sorun yaşıyorum neden sizce? Flash bombası.
O hurt. Tamam. Keşke G üç olaymış. G üç kullanıyordum.
Tüm çağrı cihazlarını ve cesetleri kontrol edin. Bize kesin bir teşhis lazım.
Olumsuz tespit edilemedi efendim.
Burada Esad'dan eser yok efendim.
H Q, burası Red Dog. Hedef bina güvende ama Esad burada değil. Tamam.
Hemen şöyle.
Anlaşıldı H Q, tamam. Dikkat, Esad'ın buradan yarım tık doğuda bir televizyon kanalında yayın yaptığı haberini aldım. Yürüyerek ilerleyeceğiz ve oradaki paketi alacağız. Gidelim.
Tamam gidelim. Aslında bir tık M dört ilerliyor. Bakalım hemen şuraya geçelim. O zırhı delmedi mi cidden? Lan. Kaç tane bomba atıyorsun arkadaş? Vallahi helal olsun. İyi bombalardan kaçtın.
Hey, ateş ettiğin yere dikkat et. Onlar senin tarafında.
Böyle hop. Oo. Hop bunlar bir ölsün. İyi geçiyor uçaklar. Hadi böyle geçelim.
Dikkat! Dost birlikler arkada.
Dost birlikler dediği şu bak, o bana vuran değil, tamam. İyi patladı. Hemen ben şöyle geçeyim. Hemen şöyle hop. Birazcık buralarda araştıralım, belki bir şey bulurum. O neymiş be? Kafama roket yiyorum. İyi. Aa, kafasına geldi, yanlışlıkla hasar yedi. Hayda, bir dakika, saçı ben niye yedim? Bu enemy'ler flash atabiliyor mu? Gram bir fikrim yok da attılar.
Abicim ne kadar bombanız var ya.
Dikkat! Dost birlikler arkada.
Tamam abim ya. Dost birlikte dost birlik neymiş? Şuradan hemen nereye doğru gideceğiz ki? Abi he buradan.
Hedef bina görünüyor.
Aa, bura mı hedef?
T V istasyonunu kapattık ve etrafını çevirdik efendim.
Güzel. Saldırmak için pozisyon alın.
Şey tarasam deler mi ki? Umarım içeride biri vardır. Ya bu sefer çavuş bombayı kurdu. Teğmen sen niye bomba kurmuyorsun be?
Yap şunu.
Giriliyor, giriliyor.
Yürü, yürü, yürü.
Hemen buradan bir girelim. Hemen geçelim. Burada pompalı varsa oyunun bildiği bir şey vardır. Hemen geçelim. Hop bu bir. Ya ölmüyorlar ya, helal olsun. Tamam. Anladım. Abi bu kadar bombayı nereden buluyor bunlar ya? İstasyonun içine vurdular şimdi, yalan konuşmayacağım. Şöyle pompalıyla ilerlesem ne yapabilir? Öyle yapalım. Abicim tutmuyor ya. Bende mi kolsuzluk vardı yoksa? Şöyle bir geçelim mesela, burada ne var? Hiçbir şey.
O da boş. Yukarı çık. Esad ikinci katta olmalı.
Şöyle atsam tam da içeriye. Dolduralım. Ne oluyor lan?
Evet, işte bizim oğlanlar gidiyor.
Oo.
Ura, ura.
İyi, güzel.
Ateş etmeyin, Brinley geliyor. Esad'dan haber yok efendim.
O R P G tamam.
Tamam, pekala askerler, sakin olun.
Şimdi ben bu R P G'yi nerede ne zaman kullanacağım, ben onu sormak istiyorum.
Altına dikkat et Devil Dog.
Kullanmayacağım. Devil Dog, ooo güzel. Ee, ben buraya geldim de ne olacak? Teğmenim koşun teğmenim. Teğmen nerede lan? Teğmen herhalde öldü. Bakalım, geç geç. Ha, Teğmen burada. Niye burada Teğmen? Çekilin, R P G atayım içeri.
Sanırım orada onu duyuyorum.
Yap şunu.
Allah. Şunları bir patlatın ya.
Temiz.
Temiz. O da temiz. O burada değil.
Tekrar ediyor. Yayın kaydediliyor.
Evet, askeri istihbarata bir puan.
Griggs, şunu kapat.
Allah iyi.
Anlaşıldı. Zaten daha iyisini buldum.
Merkez burası Red Dog. T V istasyonu güvende. Esad'dan iz yok. Yayın bir kayıt. Tamam.
Ben şu
Yeah.
R P G'yi bir şuraya atacağım.
Anlaşıldı. Tamam.
Aa, içinden geçti.
Denizciler toparlanın. Yeni bir görevimiz var.
E tabi iki bin yedide yapılmış bir oyundan ne bekliyorum?
Ekipmanınızı alın ve yola çıkmaya hazır olun.
Hiçbir şey.
Hadi gidelim.
Evet. United States Marine Corps. Yine. Sergeant Çavuş Paul. Paul Jackson'ız.
Bugün yaşanan şiddetli çatışmaların ardından Birleşik Devletler Deniz Piyadeleri, Esad'ın son direnişini gösterdiği şehre doğru ilerlemeye başladı. Çatışmalar başkentte yoğunlaştı. Uçaksavar ateşi ve yanan binalar geceyi aydınlatıyor.
Oo.
Anlaşıldı. Tekrar ediyorum. Harita kılavuzu beş iki yedi altı bir dokuz. Tamam. Bravo altı anlaşıldı. Tamam. Bravo altı suda ölü bir Abrams'ımız var. Çağrı işareti savaş domuzu. Teğmen Vasquez birliğiniz av tüfeği. Tamam.
Oo.
Anlaşıldı. Bravo geliyor. Savaş domuzunla beklemede kalmasını söyle. Yoldayız. Tamam.
Savaşlarımız, oha, o düşmanlar neydi lan o ekrandaki? Sergeant Paul Jackson. Tamam, Paul Jackson.
Alpha Company'nin tankı buradan yarım tık kuzeyde sıkışmış durumda. Acele etmeliyiz. Hadi gidelim.
Hareket et! Hareket et!
Evet.
Temiz! İlerle!
Hocam niye öyle vurdunuz be?
Temas sağlandı. Temas sağlandı.
Biraz baskı yapın ve o binaya ateş edin. İlerlemek zorundayız.
Tabancayla ateş etsem ne olabilir ki? T yetmiş ikiye bak.
İlerlemeye devam edin. Şimdi gece görüşüne geçin.
Tamam, geri görüş. Geçelim. Geçtik de geri görüşün ama neyime yarayacak? Abi öldü. Öyle geçeyim. Teknik sorundan sonra tekrardan geri geldim. Şuna bakmayın. E abi beni niye beklediniz?
Jackson, sen ve Roysowitz yukarı çıkın. Bu girişi biz koruyacağız. Hadi.
Haydi lan. Ya adama bak, vuramadım.
Ateş ettiğiniz yere dikkat edin. İkinci kattayız.
Anlaşıldı. Ateş ediyorum.
Ya ateş ettiğiniz yere dikkat edin diyor adam. A G üç.
Temiz.
Büyük ihtimal öldü o. Aynen öyle.
Flag, makineli tüfeğinle vur onları. Jackson, makineli tüfeklerini kullan.
Tamam, böyle makinalı tüfeğe bak.
Kes onu. Duvardan vur onu. İyi iş çıkardınız.
Dikkat edin, daha fazla düşman askeri tanka doğru yaklaşıyor. En kısa sürede oraya varın.
Haydi tamam.
Anlaşıldı. Üzerinde çalışıyoruz. Tamam.
Temiz.
G üçe bak.
Burası temiz. Üç tane çıkıyor.
Temiz.
Hacı nereden gidiyoruz? Hmm, tamam buradan, tamam. Night Vision'ı kapatacağım çünkü zaten parlak.
Efendim bunlardan bir sürü var orada.
Çeneni kapat ve kafanı aşağıda tut.
Anlaşıldı. Ateş bastırılıyor.
Hayda, iki tane bomba aynı anda, mükemmel. Bu arada arkadaşlar geçmiş kur, e, aynen Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bunu da demek istedim. Bayram boyunca video atamadım. O yüzden özür dilerim. Videolar daha sık gelecek yani yaz yaz geldiği için çok fazla gelemeyecek ilk aylarda, fakat sonradan yani e, Temmuz Ağustos ayları içerisinde sık sık videolar çekeceğim. Bunun haberini vereyim ben sizlere. Abi iyi vurdum hepsini.
Üst geçitte temas.
Ne teması? Öyle.
Hadi bu kadar kaldı.
İHA keşif aracı bu tarafa doğru gelen düşman tanklarını tespit etti. Erwest, çatıya çık ve onlara Javelin ile vur.
Er West düştü. West düştü. Jackson işini bitir.
Jackson, Javelin'i al da şu tankları yok et.
Ulan nasıl boktan iş varsa Jackson orada.
Köprünün öbür ucundaki araçlara çarp. Çabuk.
Jackson, ikinci kata çık ve şu tankları yok et.
Hedef yok edildi. Çok iyiydi.
Bunu da avlasak. Hadi şunu da avlayalım. Patlamasını izleyeceğim de o tanka benzemiyor hiç ya.
Güzel atış dostum.
Peki eleman da bir patlatayım. Hocam ben şeyimi istiyorum. Benim şeyim nerede G üçüm? Heh, burada.
Tamam, bu sonuncusu. Bravo altı, üst geçidin kuzeyindeki mevzilerimize yoğun ateş açılıyor. Neredesin sen?
Geliyoruz.
Neredeyse geldik, sıkı tutunun.
Burnum kaşındı. Her zaman olmaması gereken yerde burnum kaşınır.
Tank o üst geçidin diğer tarafında. Hadi mangaya geri dönelim.
Alfa altı, durumun nedir? Tamam.
Hala etrafımız sarılmış durumda efendim. Sadece dördümüz kaldık ama tank hala iyi durumda. Tamam.
Doğuya temas ve güneye daha fazla kuşatma. Çevreyi tutun. Bravo altı, burası War Pig. Ana silah devre dışı ama hala makineli tüfeğimiz var.
Haydi ana silahlar nasıl devre dışı oldu?
Jetpack'lerle birlikte hareket ediyorlar. Tanka yaklaşmalarına izin vermeyin.
Haydi. Oho, vuramıyoruz ki. Öf, tam da nereye attı? Hacı bu ne ya? Ben G üçle ilerlerim. Salın beni. Lan. Evet, koş.
Bravo altı dikkat et. Pozisyonunun batısında daha fazla düşman toplanıyor. Tamam.
iki Charlie Bravo altı ateş görevi için hava desteği talep ediyor. Tamam.
Olumsuz, Bravo altıncı pozisyonunuzun güneyinde bir düşman Z F U var. Siz onu ortadan kaldırana kadar daha fazla helikopter gönderme riskini göze alamayız, tamam.
Jackson, o C P U'yu bul ve onu çıkar ki hava desteği alabilelim. Lopez, Gaines, onu koru.
Lan Allah'ım bu bomba.
Pekala gidelim. Batı yönünü emniyete alın. Harekete geçin.
Haydi haydi yapma bunu. Öyle. Aslında dur. Ben de böyle bir silah var yani. Ben niye bunu kullanmıyorum? Şimdi, aa, nasıl öldük lan? Böyle ilerleyelim. A K. Şunu alalım. Bu daha fazla işimize gelecek. Aslında bir R P G'miz de olsa aslında. Yani şöyle bir reload'umu atayım. Taraya taraya geçerim ben o Zesu'ya. Haydi ilerleyelim. Olsun.
Jackson, C dördü silaha yerleştir. Hareket et. Güzel iş. Güvenli mesafeye geçelim. Hazırız. Hadi Jackson yap.
Aha.
Jackson, hava desteği yolda ama tam yerimize ihtiyaçları var. A R işaretini yerleştir ve dikkatlerini çek. Tamam.
Tamam, işaretleyelim. Bu ne?
Tamam, ışıltınızda pozitif kimlik. Kuzeydoğudan sıcak bir şekilde geliyoruz.
Oraya bir tane atayım.
Beklemede kalın.
Oo. Bir tık hızlı geldiler sanki. Aha. Tamam. Ve kafasına, uf, tablo kafasına değdi.
İkinci aşağıda kalan birini görüyor musun?
Olumsuz. Onu yakaladık. Anlaşıldı. Tüm hedefler yok edildi. Buradan gidiyoruz. İyi şanslar çocuklar.
Şunlara bak be.
Tamam.
Tankın yanına gidelim tank. M bir Abrams işte.
Komuta, L Z güvenli. Mühendisleri getirin ve bu tankı hareket ettirelim.
Anlaşıldı. Yoldalar. İyi iş, tamam.
Takım, tankla beraber toparlanın.
Acaba neresinden yedi de kundağı mı acaba, bir şey gitti mi?
Hadi gidelim.
Ya şu M dörde bakayım. Bir tanesi grenade M dört, bir tanesi şey M dört.
Dinleyin. Bu tankı buradan çıkarmak için fazla zamanımız yok. Bataklığın etrafında, burada, burada ve burada savunma pozisyonları alacağız ve mühendislere tankı hareket ettirmeleri için zaman kazandıracağız. Rah!
Orah, orah ne lan? Evet, bu bölüm burada kalsın. Olmasa hatta şöyle yapalım. Bu, bu save and quit. Quit. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.